Dersimizin konusu fonksiyon arkadaşlar. Fonksiyonların birinci bölümüne başlayabiliriz. Fonksiyonların tanımını kısaca şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Birinci olarak tanımıyla başlayalım. A ve B boş olmayan iki küme olmak üzere A'dan B'ye bir f bağıntısı tanımlıyoruz. Tanımladığımız bu bağıntı arkadaşlar bakın. Eğer A'nın her elemanı en az bir kez ve en çok bir kez B'nin bir elemanına eşleniyor ise, A'daki her eleman en az bir kez ve en çok bir kez B'nin bir elemanına eşleniyor ise, işte bu f bağıntısına A'dan B'ye bir fonksiyon denir arkadaşlar. A'dan B'ye bu fonksiyon f A'dan B'ye şeklinde gösterilir veya şu şekilde gösterilir. Bakın. A'ya fonksiyonun tanım kümesi, A'dan B'ye tanımladığımızda A'ya fonksiyonun tanım kümesi, B'ye de değer kümesi denir arkadaşlar. A kümesinin elemanlarının B kümesindeki eşlendiği elemanlardan oluşan kümeye fonksiyonun görüntü kümesi adı verilir ve F A ile gösterilir. Örnek olarak düşünürsek eğer şu yazmış olduğumuz ifadeye dikkatlice bakalım. A'dan B'ye bir f fonksiyonu tanımlanmış. Burada A kümesi tanım kümesi, bakın arkadaşlar şu görmüş olduğunuz küme tanım kümesi. B kümesi de değer kümesi. Burada dikkat edecek olursanız oklar tanım kümesinden değer kümesinde herhangi bir elemanları göstermekte. Şimdi siz f fonksiyonunda A yazdığınız zaman oku takip ettiğinizde görüntüsünün iki olduğunu görüyorsunuz. B yazdığınız zaman fonksiyonda oku takip ettiğinizde üç olduğunu görüyorsunuz. C yazdığınızda yine oku takip ettiğinizde yine üçe gittiğini gördünüz. Ve D yazdığınızda arkadaşlar dört olduğunu gördünüz. Gördüğünüz gibi okların göstermiş olduğu elemanlar iki, üç ve dörtten ibaret. Yani C kümesi. İşte burada bu C kümesine görüntü kümesi diyoruz arkadaşlar. Görüntü. A kümesi tanım kümesi, B kümesi değer kümesi, C kümesi de görüntü kümesi arkadaşlar. Şimdi A kümesinin elemanlarını vermişiz, B kümesinin elemanlarını vermişiz. Görüntü kümesi yani F A'yı da C kümesi olarak tanımlamışız. iki, üç, dört olarak da bulmuşuz. Dikkat edecek olursanız görüntü kümesi değer kümesinin alt kümesidir arkadaşlar. Görüntü kümesi değer kümesine eşit olabilir veya değer kümesinin alt kümesinden oluşur. Fonksiyonumuz f A'dan B'ye şeklinde tanımlandığında x, y ikililerinden oluşuyor. Birincisi tanım kümesinden alınıyor ve ikincisi arkadaşlar değer kümesindeki elemana karşılık geliyor. Yani f x'ten y'ye şeklinde veya fx eşittir y şeklinde gösterilir diyoruz. Ve x'in f fonksiyonu altındaki görüntüsü y'dir şeklinde de okunabilir bu ifadenin karşılığı.
Buraya kadar anlattıklarımızdan yola çıkarak arkadaşlar bir ifadenin, bir bağıntının daha doğrusu fonksiyon olabilmesi için şu iki koşulu birlikte sağlaması gerekir. Bir f bağıntısının fonksiyon olabilmesi için aşağıdaki iki koşulu birlikte sağlaması gerekir arkadaşlar. Nedir bunlar? Birincisi, tanım kümesinde yani A'da görüntüsü olmayan, yani açıkta eleman kalmamalı. Tanım kümesinde hiçbir eleman açıkta kalmayacak arkadaşlar. Yani tanım kümesindeki elemanları mutlaka değer kümesinde karşılıkları olacak. Fakat değer kümesinde açıkta eleman kalabilir. Bunda bir problem, bir sakınca yok arkadaşlar. İkinci olarak sağlanması gereken, tanım kümesindeki her bir elemanın birden fazla görüntüsü olmamalı. Yani tanım kümesindeki bir elemandan iki tane ok çıkmamalı arkadaşlar. İki tane farklı görüntüsü olmamalı. İşte bu şartları sağlayan bağıntılara biz fonksiyon diyoruz. Tanımlarımızdan yola çıkarak aşağıdaki görülen şemada verilen bağıntılardan hangileri A'dan B'ye fonksiyon, onlara bir bakalım arkadaşlar. Mesela burada A'da yani tanım kümesinde açıkta elemanımız yok. Birinciye bakıyoruz. Ve A'daki elemanların görüntüleri birer tane, yani birden farklı iki tane görüntüsü olan yok arkadaşlar. Herhangi birinden iki tane ok çıkmamış dikkat ederseniz. O halde bu ifade bir fonksiyondur. İkinciye bakacak olursanız A ikiye gitmiş, B bire gitmiş, C üçe gitmiş, D de ikiye gitmiş. Yani burada B'de açıkta elemanda kalmasının hiçbir sakıncası yok. A'da açıkta elemanımız yok tanım kümesinde ve birden fazla görüntüsü olan eleman da yok. Yani bu da bir fonksiyondur diyoruz. Üçüncüye bakacak olursak direkt arkadaşlar tanım kümesinde D elemanı açıkta kalmış. Yani bu bir fonksiyon değildir. Dördüncüye bakacak olursak burada da arkadaşlar B elemanının iki farklı görüntüsü var. Bir bire gitmiş, bir de ikiye gitmiş. Bu da bir fonksiyon olma şartını engeller. Yani fonksiyon değildir. Bu şekilde grafiği verilen bağıntıların fonksiyon olup olmadığını araştırırken mesela burada arkadaşlar aşağıdaki bağıntıların R'den R'ye tanımlı fonksiyon olup olmadıklarını bulunuz diyor bize. Bu tip ifadelerde Y eksenine paraleller çiziyorsunuz. Çizdiğiniz bu paraleller bağıntının grafiğini sadece bir noktada kesiyorsa fonksiyondur diyorsunuz. O halde birincisi için arkadaşlar y eksenine çizdiğim, bakın bu mavi çizgilerle çizdiğim paraleller fonksiyonu dikkat edecek olursanız sadece bir noktada kesiyor grafiğimizi. O halde bu bir fonksiyondur. Buna artı koyabiliriz. Şimdi ikinciye gelecek olursak.
Yine burada y eksenine çizdiğimiz paraleller, dikkat edecek olursanız arkadaşlar, bağıntının grafiğini iki noktada kesiyor. O halde bu bir fonksiyon değildir. Yani tanım kümesindeki bir elemanın iki farklı görüntüsü var demektir. Buradan bunun fonksiyon olmadığını söyleyebiliriz. Buraya gelince arkadaşlar bunun A noktası olduğunu varsayın. Burada dikkat edecek olursanız tanım kümesindeki A elemanı için ben fonksiyon olsaydı eğer A yazsam karşılığını bulamayacaktım. Çünkü orada tanımlı değil arkadaşlar. O halde bu R'den R'ye bir fonksiyon değildir. Nereden nereye fonksiyon olabilir? Bunu fonksiyon haline getirebilmek için, tanımlı hale getirebilmek için tanımsız olduğu A değerini reel sayılardan çıkartırsam arkadaşlar, o zaman R eksi A'dan R'ye bir fonksiyon diyebiliriz. Dördüncüye bakacak olursanız arkadaşlar yine bu bir fonksiyondur. Çünkü tanımsız olduğu herhangi bir yer yok. R'den R'ye fonksiyon şeklinde düşünebiliriz bunu. Bir diğer fonksiyon mudur değil midir sorusu da arkadaşlar. A kümesi verilmiş A B C şeklinde. B kümesi verilmiş bir iki üç şeklinde. A'dan B'ye aşağıdaki bağıntılardan hangisi fonksiyondur veya hangileri fonksiyondur sorusuna bakalım. Şimdi birincisi için arkadaşlar tanım kümesinde açıkta eleman kalmayacak. O halde ikililerin birincileri tanım kümesinden alınıyordu. A, B, B, C. Bakın dikkat edecek olursanız tanım kümesindeki herhangi bir elemanın iki farklı görüntüsü de olmamalı. Burada B önce bire sonra da ikiye gitmiş. Yani iki farklı görüntüsü var. O halde bu fonksiyon değildir. İkinci şıkka bakacak olursak, yani B şıkkına bakacak olursak C bire gitmiş, C ikiye gitmiş, C üçe gitmiş. Yani C'nin tam üç tane farklı görüntüsü var. Yani bu da bir fonksiyon değildir. C şıkkına bakalım arkadaşlar. A bire gitmiş, B üçe gitmiş, C üçe gitmiş, C bire gitmiş. Yine C'nin burada üç ve bir olmak üzere iki farklı görüntüsü var. Yani fonksiyon değildir. D şıkkında ise A bire gitmiş, B üçe gitmiş. Ama C nereye gitmiş? Yani C açıkta kalmış. O halde tanım kümesinde açıkta eleman kalmaması lazım. Demek ki bu da bir fonksiyon değildir. A kümesi, şey, Edirne şıkkına bakacak olursak A bire gitmiş, B bire gitmiş, C bire gitmiş. Hepsinin görüntüleri farklı. Yani birden fazla görüntüleri yok ve hepsi de bire gitmiş. Ve açıkta eleman da yok arkadaşlar A, tanım kümesinde. O halde bu bir fonksiyondur. Buna kısaca sabit fonksiyon denir. İleride göreceğiz. Bir başka fonksiyon mudur değil midir sorusuna da arkadaşlar bağıntılardan hangileri fonksiyondur diye cevap vermeye çalışalım. F fonksiyonu, F bağıntısı için konuşuyoruz. Daha fonksiyon mu değil mi bilmiyoruz. Doğal sayılardan doğal sayılara tanımlanmış. Şimdi arkadaşlar kısacası mesela şu bir doğal sayılar kümesi.
Bunun da doğal sayılar kümesi olduğunu verelim. Doğal sayılar biliyorsunuz sıfır, bir, iki, üç şeklinde gidecek. sıfır, bir, iki, üç şeklinde gidecek. Dikkat edecek olursanız mesela benim fonksiyon ifadesi yani bağıntım üç x eksi yirmi dört şeklinde tanımlanmış. Ben tanım kümesinde sıfır elemanını getirip yazacak olursam eksi yirmi dört olduğunu bulurum. O halde sıfır karşıda görüntüsünü aramaya başlar. Ama eksi yirmi dört diye arkadaşlar doğal sayılarda bir eleman olmadığı için bu fonksiyon olmaz. Yani sıfır açıkta kalmış olur. Demek ki birincisi fonksiyon değildir arkadaşlar. İkincisine bakalım. Aynı mantıktan mesela arkadaşlar G'de bir yazdığımı düşüneyim. Çünkü tam sayıların tanım kümesinde bir vardır. bir yazdığım zaman x artı iki bölü dört ifadesi üç bölü dört olacaktır. E değer kümesi tam sayılardan oluşmuş ama üç bölü dört bir tam sayı olmadığı için yine bir karşıda karşılığını bulamayacak, görüntüsünü bulamayacak. Yani, yani bu da bir fonksiyon değildir. Hx'e bakacak olursak x kare olarak tanımlanmış. Burada arkadaşlar siz reel sayılardan herhangi birini alıp karesini alsanız elde ettiğiniz yine reel sayı olacaktır. Yani reel sayıların kareleri yine bir reel sayıya eşittir. O halde buradaki tanım kümesinin karşıda değer kümesinde her zaman bir karşılığı olacaktır. Yani h fonksiyonu bir fonksiyondur. H bağıntısı bir fonksiyondur. Demek ki sadece hx dediğimiz eşittir x kare ifadesi bir fonksiyon olarak karşımıza çıkar. Fonksiyonun tanımından sonra arkadaşlar ikinci olarak fonksiyon sayısından bahsedelim. A kümesinin eleman sayısı n tane, B kümesinin eleman sayısı da m tane olmak üzere A'dan B'ye tanımlanan fonksiyon sayısı S B üzeri S A. Bakın tersten düşünüyorsunuz. Yani F A'dan B'ye ise dikkat edecek olursanız fonksiyon sayısı S B üzeri S A şeklindedir. Eğer fonksiyonunuz B'den A'ya tanımlanmış ise arkadaşlar fonksiyon sayısı bu sefer S A üzeri S B şeklinde bulunur diyoruz. Buna bir örnek verecek olursak A kümesi bir iki, B kümesi de A B C şeklindeymiş. A'dan B'ye tanımlanan fonksiyon sayısını soruyor bize. Demek ki A kümesinin eleman sayısı iki, B kümesinin eleman sayısı da üç arkadaşlar. Fonksiyonumuz A'dan B'ye tanımlanacaksa B üzeri A yani üç üzeri iki şeklinde düşünüyoruz. Buradan dokuz tane fonksiyon tanımlanabileceğini bulmuş oluyoruz.
Bu bölümümüzün son sorusunda ise yine A kümesini A, B, C, D, B kümesinde iki ve üç olarak vermiş. A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyon olmayan bağıntı sayısını soruyor bize. Öncelikle arkadaşlar bağıntı sayısını bulalım. Bağıntı sayısı A'dan B'ye. Evet, A'dan B'ye bağıntı sayısı. Biliyorsunuz iki üzeri A kartezyen çarpım B idi arkadaşlar. Buradan iki üzeri A'nın eleman sayısı dört çarpı B'nin eleman sayısı iki. Yani iki üzeri sekiz olur. iki üzeri sekiz de iki yüz elli altıya karşılık gelir. Demek ki iki yüz elli altı tane A'dan B'ye bağıntı tanımlanabilir. Şimdi fonksiyon sayısını bulalım arkadaşlar. Fonksiyon sayısı A'dan B'ye tanımlanan fonksiyon sayısını bulacağız. A'nın eleman sayısı dört tane, B'nin eleman sayısı iki tane. O halde iki üzeri dört olacaktır. Yani on altı tane fonksiyon vardır. iki yüz elli altı tane bağıntının on altı tanesi fonksiyon olduğuna göre bunları çıkartırsak iki yüz kırk tanesi fonksiyon olmayan bağıntıdır. Bu dersimiz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.